Arkamızda şu görmüş olduğunuz malikane yaklaşık 7 milyon dolar değerinde.
650 metrekare civarı bir ev. Çok büyük bir ev. Girişte hemen mermer detayımız. Türk mermeri olup. Boydan boya book match tile'ımız var. Ortada böyle bir display rack yapmışlar. Burası kahve köşemiz. Buyurun, kahveye bekleriz. Nasıl?
Çok güzel.
Burası buzdolabımız.
Şuradaki manzaraya bakar mısınız arkadaşlar?
Yine Türk mermerlerimiz. Onlara bahsetmeden geçemiyorum. Şu yüksekliğe bakar mısın? Burada balkon konuşması yapıyorsun. Şurada bir French balkonimiz var.
Çok güzel. İşte balkon konuşmasını buradan yapacağım.
Evet.
Sevgili takipçilerim, eğer bu videoya 50 bin like gelirse sizlere Orlando'nun en ucuz evlerini göstereceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle bir planımız var.
Evet.